Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar başkan.
Taksim her yer direniş. Taksim her yer direniş. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza. Yeter artık be! Şurama geldi be!
İstifa!
Yeter artık be!
İstifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Ağaçları keser, eller kırılsın. Ağaçları keser, eller kırılsın.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Doğan Şafak'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, aslında Türkiye'de bugün yaşanan hüzünlü olaylar karşısında belki biraz müzik çalmak doğru mudur bilmiyorum ama o müziğin içinde de aslında çok ciddi mesajlar var. Değerli arkadaşlar, bu hükümet her şeyden vazgeçiyor. Cumhuriyetten vazgeçiyor, vatandan vazgeçiyor, ülke topraklarından vazgeçiyor, dinden vazgeçiyor, imandan vazgeçiyor ama bir şeyden vazgeçemiyor. Paradan ve Amerika'dan vazgeçemiyor bu hükümet. Bugün burada toplanmamızın amacı on yıldır ülkemizi, ülkemizin her bir karış toprağını metre metre, santim santim satan açgözlü, diktatör ruhlu bir iktidar zulmüne karşı direnen İstanbul'daki yoldaşlarımız için, onlara destek vermek için toplanmış bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, bizim mücadelemiz sivil insanlara saldıranlara dur demektir. Bizim mücadelemiz doğayı katledip halkın parkını, gezi alanlarını çocuklarına A V M yapanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz P T T'yi bir gecede satanlara karşıdır.
Bizim mücadelemiz devlet demiryollarını bir gecede satanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz petrol yataklarını yüz yıl Amerikan ve İngiliz şirketlerine peşkeş çekmek için bir gecede yasa çıkaranlara karşıdır bugün bizim mücadelemiz. Bizim mücadelemiz aç, aç yırtıcılara, emperyalistlere bir buçuk milyon İran halkını katlet, katlettirenlere karşıdır bizim mücadelemiz. Değerli arkadaşlar, bu hükümete soruyoruz bu meydanlardan. Birilerine sözünüz mü var? Tunus, Mısır, Suriye, Libya gibi Türkiye'yi de bölmeye, parçalamaya mı başladınız? Söz mü verdiniz birilerine? Sonunda kaçıp mı gideceksiniz? Zaten çocuklarınız oralarda yaşıyor. <laughs> Değerli arkadaşlar, bunlarda insan sevgisi yok. Doğa sevgisi yok. Toprak sevgisi yok. Yoksul sevgisi yok. Vatan sevgisi yok. Bir şeyin sevgisi var. Biraz önce söylediğim gibi paranın ve Amerika'nın sevgisi var. Bir ülke düşünün, gazetecileri hapiste, öğrencileri hapiste, milletvekilleri hapiste, askerleri hapiste, aydınları hapiste, köylüsü hapiste, kadınları taahhütten, icradan, icradan dolayı hapiste, öğretmenleri sürgünde, ülkemiz coğrafyasında köylüler, üreticiler mülteci durumuna düştü. Esnafları, memurları bu hükümetin gizli ajandasından, ajandasından endişeli. Yolda geçen halkı biber gazı duman altı, biber gazının duman dumanı altında ve ama kimler dışarıda? Şunu da ortaya koymamız gerekiyor. Halkın parkına çocuklarına A V M yapmak isteyenler dışarıda. İhaleye fesat karıştıranlar dışarıda. Devleti soyanlar dışarıda. Yalakalar dışarıda. Teröristler dışarıda. Amerikan ordusunu Orta Doğu'ya sokup bir buçuk milyon Müslümanın öldürülmesine göz yumanlar dışarıda. Suriye'de İsrail'in örgütlediği teröristlere destek verip Reyhanlı'da, Suriye'de kardeşi kardeşe kırdıranlar dışarıda. Değerli arkadaşlar, bu oyunları görmemiz gerekiyor. Aslında bizim burada bugün toplanmamızın tarihi ve bugünkü siyasi sonuçları var. Bakın değerli arkadaşlar, Amerikalılar bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Avusturya'nın Bilderberg'de bir toplantı yaptılar. Ve toplantıda aldığı kararlar bugün de uygulanmaktadır. Ben kısaca buna da, burada bundan da bahsetmek istiyorum. Eğer bunları anlamaz isek, T G B'li arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz İşçi Partisi T G B'li arkadaşlar.
Mikrofonlar öyle tutulmaz, oraya koyun.
Ses almaz o zaman. Değerli arkadaşlar, bu plandan biraz bahsetmek durumundayız. Eğer biz bunu anlamaz isek Türkiye'deki gelişen olayları da anlamamız mümkün değil. Ona göre eylem geliştirmemiz mümkün değil. Değerli arkadaşlar, dünya petrol rezervelerinin yüzde elli yedisi Orta Doğu'da. Yüzde elli yedisi Orta Doğu'da üretilmektedir. İran'ın milliyetçi lideri Musaddık bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İran Meclisi'ne bir yasa sunuyor. Diyor ki petrolü devletleştireceğim İngilizlerden, Amerikalılardan diyor. bin dokuz yüz elli birde bu yasayı geçiriyor İran Meclisi'nden. Aradan iki ay geçmeden İran Şahı Pehlevi'yi İran'a uçuruyorlar ve Musaddık'a, milliyetçi önder Musaddık'a darbe yapıyorlar. Pehlevi Musaddık'ın çıkardığı yasayı iptal ediyor ve yirmi beş yıl boyunca bu yasaları da iptal ettikten sonra Amerikalılara ve İngilizlere İran petrolünü peşkeş çekiyor. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş altıda İran Şahı tekrar ulusçu politikaya döndüğünde İran'da İran lideri, o zamanki lideri Ayetullah Hümeyni'yi bir gecede Fransa'dan İran'a uçuruyorlar ve orada Müslüman Kardeşler Örgütü'ne destek verip İran Şahı'nı alaşağı ediyorlar. Ve Hümeyni gelir gelmez ilk yaptığı iş İran'ın Fransızlarla ve Amerikalılarla yaptığı petrol anlaşmasını iptal ediyor. Ve o zaman Avusturya'nın Bilderberg'deki toplantıda yaptıkları ve aldıkları bir kararda şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Müslüman coğrafyasında özellik isteyen grupları cesaretlendireceğiz. Alevileri, Sünnileri, Kürtleri, Türkleri, e, Murilleri, Lübnan'daki azınlıkları ve Etiyopya'daki azınlıkları bu yay krizini Sovyetler Birliği'ne kadar yayacağız ve daha sonra da biz petrolle ilgili istediğimiz e, pazarı oluşturup işletmeye başlayacağız diyorlar. Ve aynı olay Saddam'ın başına geliyor. Pakistan'da Zülfikar Ali Bhutto'nun başına geliyor. Saddam'a geliyor bir Amerikalı, diyor ki petrolünü özelleştir diyor. Saddam da hayır diyor. Ben petrolümü devletleştirdim, özelleştirmem diyor. Ardından Kuveyt'e, Arap ülkelerine petrolün fiyatını önce on üç dolara, sonra on bir dolara düşürüyorlar. Ve ardından bir elçi geliyor Saddam'a, diyor ki Gillespie, Kuveyt'le sorunlarını çözebiliriz. Ama diyor Kuveyt'le de savaşırsan biz Araplar arasındaki bir probleme karışmayız diyor. Değerli arkadaşlar, bunun üzerine Kuveyt'i işgal ettikten sonra gelişen olayları da biliyorsunuz. Ve Irak'ı işgal ettiler. Hazar petrollerinin Afganistan'a gitmemesi için, Afganistan üzerinden Japonya'ya, Çin'e gitmemesi için Afganistan'ı patlattılar. Bu gelişen olayların bugün Suriye'de, Irak'ta, İran'da, Türkiye'de barış ve özgürlük safsatası altında geliştirilen olayların, Reyhanlı'daki olayların ve ülkemizdeki olayların, yönetimlerin bundan bağımsız olduğunu düşünmek siyasi saflık olur. Onun için buradaki meseleleri anlayacağız ve ona göre ulusal duruşumuzu, milli duruşumuzu, vatanseverlik duruşumuzu ona göre yönlendireceğiz. Ona göre kitlelerimizi eyleme geçireceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii ki Taksim'de direnen arkadaşları kutluyoruz. Onlara buradan cesaret veriyor, onlara buradan arkalarında olduğunu beyan ediyoruz. Onların mücadeleleri basit bir mücadele değil. Bir diktatör rejime karşı verilmiş mücadele. Bir diktatörlüğe karşı verilmiş mücadele. Sadece masum insanların, ağaçların kesilmemesi için, parklarında çocukların gezi yapması için, oturması için orada pasif bir eylem yapıyorlar. Ama bunlar biber gazıyla, copla, tankla, tüfekle masum insanların, sivil insanların üstüne yürüyorlar. Ve iki kişinin öldüğü haberleri geldi. Çok sayıda yaralıların olduğu haberleri geldi. Şu anda arkadaşlarımız oralarda direniyorlar. Diktatör bir hükümete karşı direniyorlar.
Faşizme. Her yer Taksim, her yer direniş, her yer Taksim.
Onların mücadelelerini destekleyeceğiz. Onların mücadelelerine güç vereceğiz. Ama bu hükümetin de bir şeyi anlaması gerekiyor. Onların tabanları dün Refah Partisi'ne oy veriyordu. Daha önce Doğru Yol Partisi'ne oy veriyordu. Daha önce Anavatan Partisi'ne oy veriyordu. Çıkarları için her bir partiyi geziyordu. Ama bizim tabanımız bin dokuz yüz on dokuzdan, bin dokuz yüz yirmi üçten elli dokuz yıldır, altmış yıldır, seksen yıldır kendi partisine oy veriyor. Bir mücadele için, bir ideal için savaşıyor ve uğraşıyor. Onlar gibi çıkarlar için uğraşmıyorlar.
Onların tabanı buna inanan bir taban değil. Yanlış yapan insanlara, yanlışlıkla oy veren insanlara çağrıda bulunuyorum. Bu ülkenin gidişatı gidişat değil. Bu ülkeyi böldürecekler. Bu ülkeyi yabancı ülkelere peşkeş çekecekler. Suriye gibi yapacaklar. Irak gibi yapacaklar. Alevi'yi Sünni'ye, Türk'ü Kürt'e kırdıracaklar. Dönün bu yoldan. Dönün bu yoldan. Dönün bu yanlıştan. Sizi kurtaracak olan yine Cumhuriyet Halk Partililer. Biz bugün bu coğrafyada yaşananları çok iyi biliyoruz. Dış destekli olduğunu çok iyi biliyoruz. Dışarıdan organize edildiğini çok iyi biliyoruz. Biliyoruz ki biliyoruz ki biz Türkler, Araplar, Kürtler hep kavgayı, gürültüyü konuştuk. Ama petrolü İngilizlerle Amerikalılar konuştu. Bunları tüm biliyoruz. Bunların farkındayız. Onun içindir ki bu uluslararası dalavereye ülkemizdeki yönetimin bilerek araç olması bizleri ve halkımızı yaralamıştır. Halkımızı ezdirmeyeceğiz, ülkemizi soydurmayacağız, vatanımızı, yurdumuzu, milletimizi böldürmeyeceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
İlkelerine sahip çıkmak ve daha birçok konuda halkın çıkarlarını gözetmek için göreve getirilmiş olan bir siyasi partinin iktidarındaki bir ülke ve o ülkenin milyonlarca vatandaşı sokaklardadır.
Her yer direniş, her yer Gezi Park, her yer direniş.
Kapitalizmin çocuğu olan emperyalizm, bir ulusu yok etmenin ve bir ulusu sömürmenin en kolay yolunu iktidar yaptığı yerde işbirlikçiler sayesinde başarır. Ve kapitalizm gölgesini satamadığı ağacı keser, kestirir.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!
Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi!
İleri demokrasi getiren panzerleriniz küçük bir kız çocuğunu ezerek hayatına son verdi. Sebebi kapitalizmin o alandaki rantı ve yerli işbirlikçilerin ceplerinin doldurulmak istenmesiydi. Niğde'de arkamızda görüldüğü gibi park nasıl yok edildiyse Taksim'deki park da yıkılacak ve yerine alışveriş merkezleri ve ne olduğu belirsiz projeler uygulanacak ve tabii ki asıl amaç karanlık politikacıların cepleri dolacaktı. Artık buna dur demek isteyen yurttaşlar Gezi Parkı'nın etrafında çekilen barikatların önüne dayandılar. Kendilerini ağaca bağladılar. Doğaları için çatışmaya, direnmeye başladılar. Direnişin
Her yer Taksim, her yer direniş!
duyarlı vatandaşlar, nasıl H E S projelerine direnen köylerdeki vatandaşlar gibi Gezi Parkı'nın yıkılmasını engellemek için toplandılar. Fakat bu basit bir çevreci eylem değildi. Eylem, hükümet aleyhinde bugüne kadar toplanmış bütün sinir bozukluklarının dışa vurulduğu bir mecra oldu. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi, halkın çıkarlarını koruma ve kollama görevini unutup kapitalizmin ve onun yerli işbirlikçilerinin çıkarları doğrultusunda müdahale edince Taksim'de bir katliam başladı. Üç sene, üç sene önce gaz bombası yüzünden hayatını kaybeden emekli öğretmenin ölüm raporunda gaz bombasının kimyasal bir silah olduğu tespit edilmişti.
Devrim şehitleri ölümsüzdür!
Devrim şehitleri ölümsüzdür! Devrim şehitleri ölümsüzdür!
Dün Taksim'de olanlar ve bugün hala devam, devam etmekte olan olaylar sonucunda polis tomalarla, gaz bombalarıyla, biber gazıyla, plastik ve gerçek mermiler ile müdahale etmiş, binden fazla insanın yaralanmasına, onlarca kişinin kafa travması geçirmesine, ne yazık ki yirmi altı yaşındaki Aylin, Aylin arkadaşımızın polis panzerinin altında kalarak feci şekilde hayatını kaybetmesine neden olmuştur.
Katil A B D, işbirlikçi A K P!
Katil A B D, işbirlikçi A K P! Katil!